Ve Süper Lig'de Galatasaray deplasmanda Alanyaspor'u dört bir mağlup etti. Sarı Kırmızılılar yirmi sekiz maç ve altmış dokuz puanla beraber tekrardan maç fazlasıyla da dokuz puana çıkarıp liderliğini sürdürmüş oldu. Diğer tarafta Alanyaspor yirmi dokuz maç on birinci sırada kaldı ve otuz iki puanı var. Turuncu Yeşillerin de hemen her iki takımın ilk on birini oradan oyuna geçelim. Ersun Hoca'dan net bir dört beş bir, dört üç üç ya da daha karşılayıcı bir oyun. Dörtlü savunmanın önünde Fer, Lusamba ve Doumbia ile beraber. Solda Cavaleiro, sağda Efecan ve en önde Ahmet Aslan görev yaptılar. Diğer tarafta Galatasaray'da Okan Hoca artık on biri bozmuyor. Hedef haftalara geldik çünkü artık şampiyonluğa doğru gidilen bir yol ve on bir değişmiyor Galatasaray'da. Dörtlü savunmanın önünde Torreira, Oliveira, Mertens. Sağda Rashica, solda Kerem ve en önde Icardi. Sol bek içinse artık ilk on bir adına Adekugbe çok net oraya oturdu diyebiliriz. Şimdi abi Ersun Hoca'nın özellikle çıkarttığı ilk on bir için şunu söyleyebiliriz. Galatasaray'ı bozabilecek bir yapıda duruyordu abi. Yani ilk on birler geldiğinde Leroy Fer, İdrissa Doumbia ve Lusamba'lı merkez orta sahası Alanyaspor'un ki Antalya'dan ayrılmadan önce de Ersun Hoca tamamen kapanan altı üç birler falan görüyorduk abi savunmada. Yani artık tam otobüs çekmeye dönmüştü Ersun Hocam. Burada da buna benzer bir yapı ve Galatasaray'ın özellikle merkezden yani Mertens, Icardi, Oliveira hatta Kerem'in merkeze gelmeleriyle beraber kurduğu yetenek üçgenlerini, dörtgenlerini süper atletizmle, süper temas oyunuyla, sertlikle, oyun içi fiziksel devamlılıkla, atletizmle bozabilecek bu üçlü Fer, Lusamba, Doumbia üçlüsüyle beraber sahaya çıkıp maç başladığından itibaren de topun arkasına geçtiler. Yani zaman zaman Muslera da mesela oyuna katılıyor Galatasaray'da da Galatasaray geriden top yaparken çıktığı zaman asla buralara kadar gelmedi abi Alanya savunması kolay kolay. Genelde şu mesafede yani top Alanyaspor'un yarı sahasına santra noktasına doğru geldiği anda artık baskıya, prese ve temasa çıkmaya ve aynı taktiksel sadakatle karşılama oyununa devam ettiler. Ve abi geri düşseler de ardından hemen beraberliği yakaladıktan sonra işte kırk ikinci dakikadaki Icardi'nin golüne kadar özellikle ilk kırk dakika oyun disiplininden topsuz o iki hani ve rakip yarı sahada hiç topu tutamadılar abi neredeyse. Topla çok az oynadılar ama buna rağmen hiç kopmadılar abi savunma disiplininden. Aynen plana sadık kalarak Galatasaray'ı kendi kırk elli metre civarına santraya yakın noktada başlayacak şekilde karşılayarak kaldı ve bozmaya çalıştı Alanyaspor ama Galatasaray bu ligin en rahat gol atan takımı abi. Çünkü acayip bir yetenek seti var ve uyum yakalandı bak. Bu hakikaten şu ligde önünde durulabilir bir şey değil. Bunun için takımları eleştirmek doğru bir şey değil. Yani Alanya niye dört gol yedi? Kayseri niye altı tane yedi? Ben Ersun Hoca'nın da bugün özellikle merkez orta saha kurgusu bence mantıksız değil. Aynı şekilde abi Çağdaş Hoca'nın da maça başlangıç planının kötü olmadığını düşündüm.
Ama Galatasaray öyle bir ceza kesiyor ki çok da lauballiye sarmadan ön tarafta herkesin passa pas şut şut doğru kararı verdiği anda o kadar çabuk ceza kesiyor ki Galatasaray. En ufak yani iğne deliği kadar bir aralık bıraksanız, bir boşluk bıraksanız, bir an birkaç saniye uyusanız kesinlikle topu ağlardan alıyorsunuz. Son ya iki haftadır öyle oluyor. Muhtemelen bundan sonra da böyle devam eder. Çünkü artık ritim belli bir on bir. Artık oyuncular yani gözü kapalı oynayacak noktaya geldiler. Nisan ayının ortasına geldik. Bu haftalar artık aslında iyi futboldan da ziyade skor haftalarıdır. Ve böyle maçlarda duran top çok önemlidir. Ve Kerem'in ortası, Abdülkerim'in golü. Kerem'in duran top atarken bir vuruş stili de oluşmaya başladı. Bu çok kritik. Oyununa, yani zaten skora katkı veren oyununa bir de duran top silahı eklerse Kerem, korner, yan top, frikik fark etmez abi. Elinde tutamazsın Kerem'i. Kesin, kesinlikle yurt dışı yapar. Kesin. Çünkü bu kadar fazla oyunda çeşitlilik katabilen bir oyuncu bir de duran top işine eklediği zaman, ki ekledi bence artık. Frikik, korner fark etmez. yüzde yüz yurt dışı yapacak bence Kerem. Ondan bağımsız hemen peşine golü buluyor Alanyaspor. Yani Alanyaspor da orada oyundan düşebilir. beş on dakika maç bir sıfır gitse Galatasaray tekrar kursa baskıyı alsa alsa verse iki top yapsa gene kırabilirsin Alanya'yı. Hemen golü buluyor Alanyaspor ve geneden oyun dengede kalıyor. <clears throat> Oyun geneden kitleniyor, ediyor. Galatasaray oyuncuların gene hücum verimliliği felaket. Rashica'nın, Oliveira'nın ilk otuz otuz beş dakika Oliveira da iyi değildi. Mertens sahanın en iyisi zaten. Takım kötüyken de Mertens iyiydi. Icardi topa değmedi abi neredeyse ilk yirmi yirmi beş dakika. otuz dakika. Kerem de yine aynı şekilde. Torreira bekler gene gelemiyor. Çok kötü topları kesiyorlar ya da gelseler de çok kötü kullanıyorlar ve Alanya golü de hemen cevap verdikten sonra, birbiri de hemen bulduktan sonra yine dengede kaldı oyun. Ama abi gene bir anlık bir boşluk, yani saniyelik bir boşluk kaldı. Orada bir sekti, bir şey oldu. Mertens inanılmaz bir pas. Hakikaten De Bruyne pası. <laughs> Belçika milli takımından hakikaten. Ve Icardi'nin vuruşu abi. Tek pas, tek vuruş. Belki de o ana kadar Mauro Icardi topa beş kere falan dokunmuştu. Onlar da saçma sapan yerlerdeydi yani. Ve bir anda ilk yarı iki bir bitiyor. Skoru da koruyarak biraz tempoyu da düşürerek girdi Galatasaray. İkinci yarıda Icardi'nin hafif bir sakatlığı da varmış, yerine Barış girdi ve kırk sekizde Mertens'in attığı gol, maç bitti abi. kırk sekizde bitti maç. Mertens bir maç Icardi atıyor. Bu maçı Mertens çözüyor. Öbür maç Oliveira olağanüstü der mesela. Büyük maçlarda Sergio Oliveira inanılmaz top oynamıştı. Aynı şekilde Icardi de öyle. Bugün Icardi'nin attığı gol ama genel oyun performansı Mertens'e yazar. Rashica'nın, Kerem'in çok etkili olduğu maçları var. Zaniolo'nun çözdüğü bir Kasımpaşa maçı var. Çok kritik bir üç puan. Çünkü bir sıfır. Michio'nun falan çözdüğü maç var. Abdülkerim bugün skora katkı veriyor. Adekugbe skora katkı veriyor. Takım Yetenek seti ve Trabzon'daki mesela en büyük problem buydu. Takım aslında iyi kadroydu abi. Ama o kadar uyumsuz, dağınık, temposuz, ritimden uzak bir yapıdaydın ki aslında çok iyi futbolcular kötü gözüküyordu sahada. Bugün Galatasaray'da herkesin artık yavaş yavaş skora, oyuna, savunmayı açacak kilit paslar, ortalar, direkt skora etki edecek şutlar, duran toplar, herkesin oyunu çözmeye ofansif anlamda neredeyse katkı verdiği bir dönemde bunun tek sebebi bu kadar yetenekli bir oyuncu grubunun en yetenekli kadro uyum yakalaması abi. Bunu sağlayan da Okan Hoca'dır. Bu kadar basit. Yani kadro istikrarını oturttu, hiyerarşiyi belirledi. Kulübeden gelen çıkan ki hiç kimse hocaya dönüp surat asmıyor. Çünkü biliyorlar abi yani kimin nerede ne oynayacağını, o hiyerarşiyi kazana kazana oturttu Okan Hoca da. Kazanan hoca der ki ben on dört maç kazandım bu kadroyla. O zaman otur kenara der. Öyle el kol yapan bir oyuncu olursa. Sensiz de kazanırım der. Gene kazanır. Kadro çok geniş abi çünkü. O yüzden Galatasaraylı oyuncuların artık bu haftalardan sonra biraz daha da böyle gidebilir. Yani Galatasaray gene çok zorlanacağı maçlar olur ama oyunu kilit açma noktasında, sıkışan maçlarda kilit açma noktasında artık çok daha istikrarlı Galatasaray. Çok rahat skora gidiyor. En ufak boşlukta cezalandırıyor. En ufak boşlukta hemen herke en ufak boşlukta rakip topu kendi ağlarından alıyor abi. Ardından Efkan'la Zinedine Ferhat'ı attı hoca. Rasul'le Cavaliero'yu kenara aldık. Yani Cavaliero'yu ben olsam almazdım kenara. Yerine Zinedine Ferhat ve Efkan dahil oldu. Fer geri geldi biraz daha. Burada Rashica'nın golü. Adekugbe'nin yaptığı asist. Bir Galatasaray beki böyle asist yapar abi. Havadan top kesmek marifet değil. Yani havadan tabii ki top kesebilir. Kafasına, ağzının içine atabiliyorsan kes. Ama <laughs> bu illa bindir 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 buradan altmış metre depar at, küt diye kes taç falan. Ya Sacha Boey de yapıyor. Bunu Adekugbe de yapıyor. Büyük takım bekleri önce hedef pas düşünür. Hedef. Hedefsiz bir şekilde topu bölgeye ortalamak diye bir şey yok abi. Sen yarışan takımsın. Sen Avrupa standartlarında da yarışan takım olacaksın seneye. Her zaman için beklerin önceliğinin hedef pas olması lazım. Top bir hedefe gidecek. Passa pas şeklinde yerden ya da bel hizasına orta ya da direkt buradan bindirip orta yapacak pozisyon yok mu? Bas topa dön, tekrar topa sahip ol abi. Burada tekrar bir pas topu seti çevir. Hiçbir şekilde öncelik hedefsiz pas dan diye orta, ben buradan bir bindirdim bir keseceğim öbür tribünden alacaklar. Olmaz abi. Bu yayında Adek ama Adekugbe'nin bugünkü asisti işte bu. Yani bir Galatasaray bekinin yapması gereken asist budur abi. Rashica'nın bir kere daha skora katkı vermesi. Mertens, Rashica, Oliveira. Bunlar tabi biraz da artık hafta sonraki maçı düşünerek üç maç haftasındayız. Çıktılar. Zaniolo, Michö, ve Yunus oyuna dahil oldular. Çok büyük hayal kırıklığı Yunus Akgün maalesef. Yani şu şu yapıda Yunus'la Barış'ın haricindeki herkes bir şekilde dediğim gibi oyuna dahil oldu. Yani Yunus'un Trabzon maçında aldığı penaltı geliyor aklıma. Barış Alper'in de Fenerbahçe deplasmanındaki oyun katkısı çok kritikti ama onun dışında sahada yoklar abi. Yani bu yapıda bu akan düzene bir türlü dahil olamadılar verimli şekilde. Yani bir an önce kendilerine çeki düzen verirler ya da sezon sonu buradan ayrılırlar. Çünkü bu kadro seneye bundan da daha yetenekli bir hale gelir gibime geliyor. Yönetimin vaat ettiği şey öyle diyebiliriz. Yusuf'la Doumbia çıktılar. Ersun Hoca ya çok da yapacak bir şey yok ya. Çağdaş Hoca, Ersun Hoca ya da işte önümüzdeki hafta Pirlo mesela. Ya yapılacak şeyler az çok belli abi Galatasaray'a karşı. Daha fazlasını çok yapamıyorsunuz. Furkan girdi ve Balkovec girdi. Balkovec arkada kaldı. Feryen'den orta sahaya geçti. Gomis'le Kerem değiştiler. Yine aynı şekilde biraz dinlendirme hamlesi artık bunlar. Barış sola geçti. Yani Oğuz'la Efe Can değiştiler ve bu da maçın son hamlesiydi. Galatasaray dört bir kazanmış oldu ama yani yirmi şut, on dokuz yirmi şut ve on üç isabetli şut abi. on üç isabetli şut, dördü gol. Runarson'un dokuz kurtarışı var. Hadi bunların yarısını atalım. Daha da fazlasını atamadı. dört tane beş tane daha yüzde yüz gol kaçırdı Galatasaray. Ve bu takım daha üç gün önce altı attı Kayseri'ye. Bugün dört attı. Bir dört de falan da kaçırdı. Hafta sonu <laughs> Karagümrük maçı ben gene çok gollü maç bekliyorum ama karşılıklı bu sefer daha da fazla gol olur yani. Bu kadar yetenekli oyuncu grubunu doğru bir düzende takımdaki bütün yıldızların, daha doğrusu hiçbir yıldızın itiraz etmeyeceği bir hiyerarşik yapıya ikna ettiğiniz anda herkes kendi topuna odaklanmaya ve uyum içinde oynamaya başladığı anda zaten Süper Lig'de tutulma şansı yok abi bu takımın. Mümkün değil yani. Maç dört bir Zaniolo giriyor abi içeriye. Ya yuh yani. E yuh. Ama öyle bir kadroydu bu zaten. Trabzon kadrosu da bu kadar olmasa da ligin en iyi ikinci kadrosuydu benim için sezon başında mesela. Beşiktaş yine aynı şekilde ama bir türlü düzen ak akamıyor takım bir türlü. İstikrarı bulamıyorsun. Ritim buldun mu oyuncular saha içinde şakalaşır. Oradan o ters top atar elli metre göğsüyle indirir, öbürü topuyla indirir, arkaya pas çıkar, asist. Herkes bir şey yapar sahada. Bu Torreira kafa vurdu abi. Ne alakası var mesela? Hiç alakası yok. Micho geliyor Adana Demir maçında tık diye vuruyor köşeye buradan plase. Değme orta saha vuruşudur he. O dakikada yani dakika seksen dokuz falan maç krize girmiş. Herkesin ofansif anlamda katkı verdiği bir, o yüzden bu yapı için Okan Hoca'yı çok ama çok tebrik etmek lazım. Yine hafta sonu çok iyi bir maç. Çok zor da bir maç. Gene zor maç olur muhtemelen. Karagümrük maçı Galatasaray'ı bekliyor diyebiliriz. Diğer tarafta Ersun Hoca'nın Karar vermesi lazım. Son üç dört teknik direktördür Alanyaspor topa sahip olma oyunu temelli bir yapı kuruyor. Oyuncuların toplu oyun gelişimiyle beraber yani oyuncu geliştiren ve bir e, geleneği, oyun geleneği oluşturmaya çalışan, toplu oyun geleneği oluşturmaya çalışan bir takım Alanyaspor. Ersun Hoca bunu karşı bir yapımı kuracak. Daha karşılamacı bir takım mı izleyeceğiz biz? Savunma takımı, daha atlet bir takım mı izleyeceğiz? Geçiş takımı mı izleyeceğiz? Yoksa başka yine aynı şekilde yok. Ben topla çıkacağım ki bugün de topla çıkmayı denediler ama yani çok etkin kalamazsınız. Skoru çok net bulamazsanız, biraz çok ekstra Galatasaray oyuncuları durduracak hamleler vesaire yapmazsanız. Ama tabii bu maç yani bir ölçü değil. Bu şekilde şu an bu form durumunda bu akan giden Galatasaray'a karşı çok da bir şey üretmesi mümkün değildi Alanyaspor'un diyebiliriz. Icardi'nin sakatlığı zannediyorum ciddi değildir. Ciddi bile olsa en fazla Karagümrük maçını kaçıracak muhtemelen diye tahmin ediyorum. Onun dışında Galatasaray'da, onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.